Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikleri, modelleri ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümün konusu iş yerinde mahşerin dört atlısı. Takımınızı toksiklikten nasıl korursunuz? Nasıl ama? Böyle havalı girişleri çok seviyorum. Bu nereden çıktı? Geçenlerde e, kapsamlı bir eğitim verdik. Bu eğitim içerisinde bolca kendisini andık. Hem Bay Gottman'ı hem de bu mahşerin dört atlısını bolca kullandık. O yüzden dedim ki bunu neden bu podcast'te taşımıyorum. O yüzden buyurun şimdi birlikte inceleyelim. Neymiş bu? Gottman kim? John Gottman, Amerikalı bir psikoloji profesörü. Uzmanlığı evlilik ve ilişkiler. Mahşerin dört atlısı mitolojide geçen bir kavram. John Gottman bunu almış ve ilişkilere yansıtmış. Kendisi yıllarca ilişkiler üzerinde çalıştığı için de burada dört tane kritik hareket tespit etmiş. Ve hatta öyle bir noktaya gelmiş ki bir, bir ilişkiyi on beş dakika boyunca dinleyip içindeki kullanılan kelimeleri, tarzları yakaladığında o ilişkinin yüzde seksen iki oranla boşanmayla bitip bitmeyeceğini yakalamış. Kendisi oldukça rakamsal bir abi ve bolca deney yapmış laboratuvarında, insan deneyi. Ve artık yani o kadar nümerik ki çalışmaları, yani diyor ki ben yüzde seksen iki hassasiyetle bir ilişkinin devam edip etmeyeceğini görebiliyorum diyor. Yeter ki on beş dakika dinleyeyim onları. Şimdi bunu nasıl anlamış? Bunu temelinde dört tane e, fiille yakalamış. Bu dört tane fiile bakacağız şimdi. Aslında dört tane hareket mi diyelim? Dört tane üslup mu diyelim? Ne diyelim aslında? Dört tane iletişim modeli. Şimdi bunlardan birincisi eleştiri, ikincisi savunmacılık, üçüncüsü küçümseme, dördüncüsü de duvar örme. Eğer bu dört iletişim tuzağı iş yerinde sıkça yaşanıyorsa takım içi güven ve işbirliği hızla yok oluyor. Motivasyon düşüyor ve performans kaybı başlıyor. Yani o yüzden takımınızda, ekibinizde, şirketinizde güveni, işbirliğini ve motivasyonunu hızlı bir şekilde bitirmek istiyorsanız bu dört tane tuzağı kullanınız efendim. Yine tersten bir gidiş oldu. Şimdi bakalım bunların detayları nelermiş. Her, gelin her birini inceleyelim. Şimdi birincisi eleştiri. Yani nasıl ortaya çıkıyor? Sen hep geç kalıyorsun, bu işi doğru yapmıyorsun, sen zaten hiç detaylara dikkat etmiyorsun, bunu önemsemiyorsun gibi aslında burada bir şey var, geri bildirim var. Ancak geri bildirimi biz şikayet olarak, eleştiri olarak lanse ediyoruz. Şimdi bu ne oluyor? Bu aslında çözüm, yani probleme değil, kişiliğe saldırı haline geliyor. Ve kişiliğe saldırı, saldırı haline geldiği anda da zaten karşı taraftan bir defans çıkıyor. Bunun çözümü ne? Yapıcı geri bildirim verme. Burada ben dili kullanmak işi aslında kolaylaştırıyor. Bu proje için net zamanlamaya ihtiyacım var. Yoksa süreç uzuyor. Ben dili. Benim ihtiyacım var.
İki, davranışa odaklanmak burada işi değiştiriyor. Yani kişiye değil, kişiliğe değil daha doğrusu. Dosyayı geç teslim etmen ekibi etkiliyor. Ne var burada? Ben davranışı highlight ettim. Yani sen hep gecikiyorsun ayrı, o bir kimlik. Kimliğine ben çünkü ateş ediyorum. O zaman mutlaka kavga çıkıyor. Ama ben davranışa odaklanırsam o zaman kavga çıkmıyor. Üç, alternatif sunma olabilir. Belirli bir teslim tarihini belirleyelim birlikte. Örnek vaka, bir şirkette ekip lideri sürekli olarak bir çalışanını eleştiriyor. Neden hep her zaman bu kadar yavaş çalışıyorsun? Ne oluyor böylece? Karşı taraf savunmaya geçiyor, motivasyon düşüyor. Oysa bunun yerine şu şekilde bir dönüşüm yapabilir. Bu raporu zamanında yetiştirmekte zorlandığını görüyorum. Önceliklerini birlikte gözden geçirmemizi ister misin? Hop, iki üslubun enerjisine bakın. İki, savunmacılık, defensiveness, hataları üstlenmeme. Bu benim suçum değil, sen söylemedin ama ben zaten çok yoğun çalışıyorum. Neden hep suçlanıyorum? Geçen hafta da aynı şeyi yaptın, aynı hatayı yaptın. Hep bir savunma. Yani suçlamayla zaten savunma genellikle ikili çalışıyor. Sen karşı tarafı suçladığın zaman karşı taraftan da doğal olarak savunma geliyor. Burada eleştiriyi duyduğumuz anda kendimizi haklı çıkarmaya çalıştığımızda ortaya çıkıyor. Çözüm üretmek yerine suçlamalar devam ediyor. Buradaki panzehir ne? Sorumluluk alma ve açık olma. Gerçekleri kabul etme birincisi. Evet, zamanlamayı kaç- kaçırdım. Nasıl düzeltebiliriz? İki, benim burada gecikmem seni zor durumda bıraktı sanırım. Empati gösterme. Üç, çözüm odaklı yaklaşma. Bir sonraki sefere daha erken teslim etmek için neler yapabiliriz mesela? Ya burada sorumluluğu alma bunun panzehiri. Bir ekip toplantısında bir çalışan projeye geç kaldığını kabul etmek yerine zaten bana çok fazla iş yüklendi diyor. Lider de suçlama yerine şu yaklaşımı benimseyebilir. Zaman yönetimi konusunda birlikte bir plan yapalım mı? Üçüncü tuzak, iletişim tuzağı ise üçüncü atlı küçümseme. İş yerinin en büyük zehri. Nasıl ortaya çıkıyor? Senin bu projeyi yetiştireceğine gerçekten inanıyor musun? Bir alaycılık. Sen anlamazsın zaten. Göz devirmek, alaycı gülmek, küçümseyici bir beden dili kullanmak. Bu böyle tam zehirli, sıkı zehirlerden bir tanesi. Küçümseme iş yerinde güven ortamını yok eden en büyük düşmanlardan biri. Araştırmalar küçümseyici ifadelerin iş tatminsizliğini ve tükenmişliğini arttırdığını gösteriyor. Çok, çok yıkıcı. Çözüm, saygıyı geri kazanmak ve takdir kültürünü oluşturmak. Bu, bu rapordaki detayları çok beğendim. Olumlu yönleri takdir etmek. Yani olumludan yola çıkmak yine pozitif psikolojinin konusu. Neyi beğendiğini söyle. Destekleyici dil kullanma. Biliyorum zor bir proje ama beraber halledebiliriz. Beden diline dikkat etmek burada önemli. Göz teması kurup jestlerinizle destekleyici olmak. Çünkü hepsi o mesaj gidiyor. O göz devirmeler, işte burun kıvırmalar, laf sokmalar, <laughs> bunlar hepsi işi zehirliyor. Bir yönetici çalışanlarını sürekli küçümseyici bakışlar atıyor ve siz zaten bu işi beceremediniz diye motivasyonunu kırıyor. Oysa liderlik insanları aşağı çekmek değil, yukarı kaldırmakla ilgilidir. Küçümseme yerine lider şöyle diyebilir: bu konuda desteğe ihtiyacınız var mı? Birlikte nasıl ilerleyebiliriz? Duvar örme, bu da sonuncusu. Sonuncu iletişim tuzağı, sonuncu atlı.
Ee, burada da iletişimi kapatma. Burada sessiz kalmak, ilgilenmiyormuş gibi görünmek, toplantıda sürekli telefonla oynamak, tartışmayı bırakıp masadan kalkmak. Eğer böyle davranışlar gözlemliyorsanız o zaman bir duvar örme söz konusu olabilir. Duvar örmenin daha çok erkeklerde olduğunu söylüyor Gottman. Erkeklerde daha fazla yaşandığını söylüyor. Bu, bu gözle bakabilirsiniz. Beyin böyle yoğun stres altında savaş ya da kaç tepkisi verdiği için şimdi iş yerinde nasıl kaçacaksın? Kalkıp kaçamayacağına göre ne yapıyorsun? Duvar örerek kaçıyorsun aslında. Yani ben ortamı terk edemiyorum, toplantıyı da terk edemiyorum. Ne yapacağım? O zaman zihnen kaçacağım. Bu da duvar örerek olacak. Yani konuşmayacağım, tepki vermeyeceğim, yok bir şey diyeceğim. Burada ne olur? Bilinçli ara verme ve açık iletişim. Bu konuyu sağlıklı tartışabilmek için on dakika ara, ara verelim. Şu an kendimi biraz baskı altında hissediyorum. Biraz zaman verir misin? Duyguları ifade etmek. O yüzden son zamanlarda çok fazla duygu çalışıyoruz. İşi duygu çözüyor çünkü. Bu konuyu çözelim. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Örnek vaka, bir çalışan yöneticisinin sert eleştirilerinden dolayı tartışmadan kaçıyor ve postalara bile cevap vermemeye başlıyor. Yönetici yüz yüze sert çıkmak yerine birebir görüşme talep edip daha yumuşak bir üslup kullanarak çözüm üretebilir. Yani burada bir duvar örme varsa o zaman birebir görüşme yapmanıza fayda var. Daha yumuşak bir üslupla. Evet. <clears throat> Bu peki iş yerinde mahşerin dört tatlısına dur demek için ne yapmak lazım? Eleştiri yerine yapıcı geri bildirim. Soft start diyor buna Gottman. Yumuşak başlangıç böyle. Şikayetle başladığın zaman zaten karşıda savunma geliyor. Savunmacılık yerine sorumluluk alın ve empati gösterin. Yani size bir şikayet geliyorsa orada sorumluluk alıp empati göstermek burada iyi olur. Bunun panzehiri. üç. Küçümseme yerine saygı kültürü ve takdir kültürü. Evet, yani tamam, bir şeyler belki yapılamıyor olabilir. Ancak burada saygı ve takdir kültürünü oturtmak gerekiyor. Çok zehirli çünkü küçümseme. dört. Duvar örmek yerine bilinçli ara verip iletişim kurmak. Peki siz en çok hangi atlıyla karşılaşıyorsunuz? Bir düşünün bakalım. Bugün neleri konuştuk? Bugün Mahşer'in dört atlısını konuştuk. Bunun iletişimdeki etkisini, John Gottman'ın bu modelini konuştuk. Bu iletişim tuzakları ve panzehirlerini inceledik. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı Instagram veya LinkedIn üzerinden paylaşırsanız sevinirim. Bizi takip edip çevrenizle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.